Tamam eve gidelim de markete zaten nereden mesajlar? Efe var mı? Efe bak hiç çıkmıyor, hiç çıkmıyor. Efe, Efe, Efe beni Evet. evet. Hayır. <laughs> hey, bu <biography>. <gülüyor> ya, bu farklı. Onlar ufacık oluyor oğlum öyle <laughs> Afrika hayvanları çok güzel. Abi, bu ne Deve kuşu. Anne. İyi, <laughs> metre var. Afrika'dan <laughs> geliyorlar. 2 metre bile. Bu benim Afrika'yı da İleride Esen yapmak mi istediklerimin listesinde Afrika var yedi. baba. Baksana, Baksana, Bunlar içinde çıkarken en ya. Geliyor. geliyor. Kaç yaşında lan bu? Çok da yavru değilmiş. Annesi çok yaşlı baksana <laughs> çok yaşlı baksana Hangisi? Yok. He kara baksana 三四千。<noise>